Kaşgarlı Mahmud 1008 senesinde Türkistan'da dünyaya geldi. Saciye ve Hamidiye medreselerinde eğitim gördü. Sonrasında kendini Orta Asya'yı gezmeye ve Türk dilini incelemeye verdi. Anadolu'ya gelerek çeşitli lehçe ve dil üzerine çalışmalarda bulundu. 1072 ve 1073 seneleri arasında hazırladığı ünlü eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'ü Abbasi halifesine armağan etti. Bu kitabın asıl nüshası günümüzde Ayasofya Müzesi'nde muhafaza edilmektedir. Kaşgarlı Mahmud kitabını tamamladıktan kısa bir süre sonra Kaşgar'a döndü ve burada vefat etti.